Herkese merhaba, iyi günler dilerim. Bebeklerimizi sütten kesme ile ilgili kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mümkünse çocuklarımızın iki yaşına kadar anne sütü almasını öneriyoruz. Eğer anne sütünü erken keseceksek ilk altı ay bizim için çok önemli. Lütfen ilk altı ay mümkünse sadece anne sütü verelim. Anne sütümüz yetmiyorsa da mama takviyesinde bulunabiliriz. Eğer çocuğumuzu sütten kesmeye karar verdiysek çocuğumuzun hasta olmaması lazım. Mesela diş çıkarma döneminde sütten kesmek çok uygun olmaz. Kulak iltihabı, bronşit, otit gibi ya da işte bademcik iltihabı gibi bir enfeksiyonla savaşıyorsa o hafta yine sütten kesmek için çok uygun bir zaman değildir. Eğer bir yere taşınmışsak ya da çocuğumuzun hayatında bir değişiklik olmuşsa yine anne sütünden kesmek çok uygun olmayacaktır. Eğer çocuğumuz hasta değilse, bütün şartlarımız uygunsa ve anne sütünü bırakmayı düşünüyorsak işte o zaman çalışmalara başlayabiliriz. Anne sütünü bırakmak için iki yöntem var. Ya birden keseceğiz ya da yavaş yavaş keseceğiz. Benim tercih ettiğim yöntem genellikle anne sütünü azaltarak kesmek. Mesela günde beş kere emen bebeğimizi günde dörde düşürüp arada bir öğünü atlatmak, daha sonradan üçe düşürmek, bir öğünü daha atlatmak ve günde tek öğüne düşürüp ondan sonrasında onu da kesmek. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.